Hepinize yepyeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Ben Azarkeç. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir bilgilendirme videosu yapacağım. Hemen geçelim. Arkadaşlar, Macaw papağanı diye bir şey var. Belki duymuşsunuzdur. Oyun niye bu kadar kasıyor hiçbir fikrim yok. Az önce kasmıyordu. Videodayım diye kasıyorum. Macaw papağanı 20 bin ile 40 bin arası olan bir kuş. Ve biz Macaw papağanı almayı düşünüyoruz ailecek. Alacağız da. Ve o Macaw papağanıyla videolar çekeceğiz. Ve aynı zamanda şey yapacağız. Hani oluyor ya, bazı turistlik alanlarda Macaw papağanıyla fotoğraf çekilmek için para falan veriyorsunuz. Arası <laughs> hani o bari Macaw papağanımız var. Öyle bir şey yapsak ne olur yani, öyle bir şey de yapacağız. Bu arada yağmur yağıyor. Neyse. Arkadaşlar, hemen geçelim isterseniz. 20 bin ile 40 bin arası. Çok pahalı değil, hani ucuz. Annem alacağını söz verdi. Biz de alacağız. Bize göre <coughs> ya oğlum öleceğim lan ben. Bir dakika, hava durumu. Havalı havalı havuç kafalı. Lan! Arkadaşlar dediğim gibi Macaw papağanı alacağız. Bize göre öyle pahalı değil. Öyle çok hani bize göre ucuz bir şey. Çünkü annem genelde Bitcoin işi yapıyor. Ve Bitcoin işi ve onu dikkatli yapıyor. Mal gibi yapmıyor işi. Bazı mallar var. Bitcoin'i alıyor, beklemeden satıyor. Bir gün sonra da hemen Bitcoin yükseliyor. Arkadaşlar, benim annem dikkatli satıyor. Mesela Bitcoin alıyor, 10 katına satıyor. Anladınız mı? Geçen gün 10 bin liraya Bitcoin aldı. 150 bin liraya sattı. Ya iki, şimdi bir sürü 10 bin liralık Bitcoin'i var. Böyle 100 tane falan. 102 falan. Onları 2024'te satacak. Ay, 2024'te satacak. 500 bin liraya, 1 milyon liraya falan. Yani daha da zengin olacağız. Neyse boş verin. O konulara girmeyeyim. Macaw papağan nasıl bir şey hemen göstereyim ben size. Bilenler vardır. Bu arada arkadaşlar, böyle bir papağan. Şu türü var da mavi türü. Ben bunu almak istemiyorum. Ben şu gökkuşaklı türünü sevdim. Bunu alacağım. Arkadaşlar bu arada şey diyeceğiz. Nereden alacağım? Pet shopçularda satılıyor arkadaşlar bunlar.
Papağanımla videolar gelecek. Güzel videolar, değişik videolar. Mesela ya da bilgilendirici videolar. Öyle nasıl bilgilendirici <laughs> nasıl bilgilendirici diyecekseniz böyle hani mesela nasıl beslenir? Arkadaşlar mesela bu aradaki gördüğünüz gibi maşallah bunların bu sinirlenince böyle oluyor. Çok güzel rengi var ya. Diğer en çok Güney Amerika'da bulunuyor bu arada. Ay, düşünsenize bunun burnu şimdi böyle ya. Hani insanı deler geçer. Neyse dediğim gibi 20 binle 40 bin arası, 20 milyar 40 milyar, 20 bin 40 bin. Biz bunlardan alacağız. Bu arada şey diyeceğin şimdi. Lan oğlum 2024'ü ne bekliyorsun falan. Arkadaşlar hayır, bizim bir sürü bitcoin'imiz olduğu için böyle şu anda annem bir ay sonra 20 50 bin liraya Bitcoin, bir tane Bitcoin satacak. Onunla da bir tane papağan alacağız işte. Şeye benziyor. Roblox Adopt Me'deki papağan var ya. <laughs> İşte o Adopt Me'deki papağan bu papağan arkadaşlar. Neyse. Bugün bu arada şey bize ne lan bana ne yapayım? Şey yorumlara bana ne yapayım gibi kelimeler yazabilirsiniz. Beni tanımayanlar varsa. Beni tanıyanlar da yazabilir. Yani bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.